Hello, hello sevgili dostlarım, ne haber, nasılsınız? Bir yeni videoda daha, bir yeni hatta Palworld bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Evet, hemen Previous Live on the Palworld. Şimdi ne olmuştu bir önceki bölümümüzde diyecek olursak ki aralarda ben de offline şekilde de küçük küçük oynayıp bazı e, canlı yayınlarda sıkıcı olacak bazı geliştirmeleri yapıyorum. Şimdi şu base'imizi epey optimize etmiştik. İstediğimiz neredeyse tüm pellere sahibiz diyebiliriz görece birçoğuna. Şimdi birazcık pasta stoğu eksiğimiz var. Pastalarımız bittiği için doğumlar biraz düştü. Şu doğumu tekrar optimize etmek lazım. Yani bir önceki bölüm şuradaki depolamayı e, organize ettik. Şimdi bu bölüm bir şey daha keşfettim, onu yapacağım. Şuraya yayın dışında bir elektrikli furnace'ı ekledik. Ondan sonra buraya da bir elektrikli e, mutfağı ekledik. Şey medic medicine zımbırtısını. Sonra şimdi şuradan ben bir refine alayım, öyle gideyim base'e. Hmm, refine'ımız şurada olabilir. Şöyle bir yüz yetmiş tane götürelim, dursun diğer base'de de şeyler üretirken kullanmak üzere. Enteresan bir şey gördüm e, Ancient teknolojide. Bu herkes için çok faydalı olabilir. Teknoloji ağacında şöyle bir şey gördüm. Guild Chest. Yani yazdığına göre instantly bir şekilde tüm herhalde depolama alanlarımıza üstümüzdeki stoğu gönderebilmemizi sağlıyor ki böyle bir şey varsa daha biz Kürşat'la bunu yeni konuştuk. Dedik ki ulan e benim nereye git? Aslında şöyle bir şey olsaydı da koysaydık da tüm base'lere gitseydi. Galiba bu o. İnanır mısınız? Şimdi hep birlikte deneyip görelim o mu gerçekten. Ben de dedi, ben de var ya az önce şaşırdım dedim ya. Bizim üstümüzü ağırlık yapmadan. Ya oğlum yap. Nereye? Şunları da götürelim madem. Belki oradaki hatta taş stoğumuzu falan da tazeleyelim bir diğer depodaki. Şundan da biraz götürelim. Yani belki yapacağımız guild chest bu işi direkt çözecek ama oldu da çözmedi diyelim. Buradaki depoda da olsun bir şeyler. Yani şu grappling hook'un önemi ya. Dostum çocuğun kuyruğu yüzünden gidemiyoruz bak. Grappling hook'un önemi ama arada pal olmayacak. Lan lan. Evet tamam şimdi. Aha hala bir şey. Close. Hemen sevgili Anubis'im gel hemen çöz şu işi bize. Bayağı uzun sürüyor ha. Anubis bile bu kadar yavaş yapıyorsa. Tamam siz onu yapa durun. Ben de bir yumurta stoğumuzu tazeleyeyim ya. Yumurta işi niye bu kadar yavaş ilerliyor arkadaşlar bu base'de ya? Oğlum kaç tane tavuksunuz? Niye bu kadar yavaş yumurtluyorsunuz kardeşim? Oo, yumurtalarımız da çıkmış bu arada. Onlara da bir bakalım. Ah, kaliteli bir Anubis bulduk. İş yapacak bir Anubis daha bulduk. Güzel bir Anubis daha çıktı. Şimdi Anubis dertlerimizden kurtuluyoruz. Bizim Anubislerimiz dandik Anubislerdi. Şimdi artık kaliteli Anubisleri yerleştirmemiz lazım. İki bir de kaliteli Jormuntide'lara ihtiyacımız var. O işte mesela böyle bir Jormuntide'a ihtiyacımız var. Uf, remarkable. Hem craftsmanship hem workaholic. İşte rüyamdaki rüyalarımı süsleyen Jormuntide bu. Hatta mümkünse şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Öyle bir şey yaptığımızda ne doğuruyor siz? O da bir tabii soru işareti. Hemen bir breeding'imize bakalım. Breeding, breeding, Par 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 pa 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 pa. Jormuntides'la. Mesela bununla bunu çiftleştirdiğim, bununla bunu çiftleştirdiğimizde bu oluyor. Peki bununla bunu çiftleştir. İki tane bundan çiftleştireceğiz. Peki öyle yapalım. Hiç sorun değil. Gereken buysa hemen bunu sağlarız. <clears throat> Evet, sen tekrar sulama alanına geri dönebilirsin. Sen de köyüne geri gidebilirsin. Artık seninle, sen değil daha rüyalarımız ha bu. Yani en azından Remarkable Craftsmanship'ini garantileriz. Workaholic'te çıkartabilir gibi bir şey olur. Siz ikinizi çiftleştirelim ama eh, biriniz kız biriniz de erkek. Ulan işte bu. İşte bu. Peki biz burada ne üretiyorduk ya? Siz de ha Anubis yapıyordunuz bakalım. Sizden de sizin yerinize de artık daha iyi Anubislerimiz var gibi. Hemen bir Anubis Anubis çiftleştirelim bu ikisi yerine. Öyle çiftleşe durun. Bir de bize teli Anubisler lazım. Artisan ve Pyromanyak falan gerçekten iyi bir, yeterince iyi bir. Hep savaşçı. Ya tabii daha önce savaşçı Anubisler ya, ondan ötürü yok ama. Heh, şu güzel bir tane dişi, şimdi güzel bir tane erkek bulmamız lazım. Bunda Artisan ve Work Slave var. Artisan, Work Slave. Şu güzel olurdu buna ama yani biraz da savaşçı olmalarından yana sorun yok da. Ulan sen iyiydin be. İkiniz de dişi olmasaymışsınız. Sen de birleştireceğiz herhalde ama daha iyi olursun. En azından düz artisan. En azından full köle çıkartırsınız. Hiç olmazsa. Peki şöyle bir tanesi Anubis olsa. Ondan sonra mesela benim çok iyi Orserk'im var. İyi Orserk'le birleştirsem Anubis. Pixter diye bir tier list'ten bakalım. Pixter nasıl dandik bir şeyse. <laughs> Orserk'le Anubis'ten Pixter çıkıyor. Pixter ne oğlum? Bad boy. Bad boy. Bad, bad boy. Da, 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 da. O lazım değil. Peki Anubis'le Griswold desek. Peki Anubis'le hmm, Jormuntide bu ol desek. Peki Anubis'le size başka özelliği olan ne var? Beacon desek. Uf, Azurmane enteresan şeyler çıkıyor ama hepsi biraz çöp. Peki olmuyor, tamam. Buradan direkt uğraşmayıp niye böyle bakmıyoruz? Yavaşlık mı var ya? Anubis doğurmak için elimizdekilerle ne yapabiliriz? Olanlardan üret. Gerçekten nasıl yaptılar ya böyle değişik değişik yani. Değişik şeylerden değişik kombinasyonlar. Kimler kimlerle birlikte oluyor ve kimler doğuyor? Nasıl başardınız ya? Gerek yok, tamam. Okey. Devam edelim. Evet, bu iki Anubis'ten de öyle bir iş çıkartalım. Bunlardan öyle bir iş. Güçlü Anubisler ve şeyler üretmeye devam edelim. Bu sayede bakalım şuradan yeni bir Anubis gelmiş mi daha iyi özellikle. Hop ver bakalım. Yani bu güzel işte. Oo ya ne diyordun? Infinite Stem oğlum çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Harika bir Jormuntide. İnanılmaz. İnanılmaz. Uy. Craft Allah'ım oğlum bu ne? Bu perfect combo. Arkadaşlar bu perfect combo. Dünyanın en iyi çalışanı, en iyi. Daha ötesi yok. yüzde yetmiş beş work speed. yüzde otuz work speed buradan. yüzde elli maksimum stamina artışı, yorulmuyor. Buradan da yüzde on beş sanity'si de daha geç düşüyor bak. Staminası fazla. Stamina zaten tüketmiyor çalışırken galiba ama önemli değil. Sanity'si yüzde on beş daha yavaş düşüyor. yüzde yetmiş beş, yüzde otuz, yani yüzde yüz çalışma hızı artışı. Sen var ya oğlum, yani resmen bir işçi tanrıçasına dönüştün adeta. Hem de biriniz kız biriniz erkek. Workaholic ve Remarkable'ı en azından garantiledik falan. Ama uf, sizden korkunç şeyler doğacak. Peki tekrar şu bir de Anubis'te çıkarmıştık. O kim boşluğunun yerine geldi acaba? Acaba yine yeni gelen Anubis nereye gitti? Şurada bir Artisan var. Fena değil gibi gelmiş. Aslında böyle iyi gibi de ya. Dur bakayım. Diğeri çıkınca buradan gelecek olanı unuttum. Bu da ne beni heyecanlandırmıştı, onu unuttum. Şuydu galiba beni heyecanlandıran Artisan Art Work Slave de gerek yok, tamam. Siz öyle çalışmaya devam. Hadi bakalım. İkinizi çiftleştireceğiz. Burada çalış. Siz ikiniz. Siz ikiniz de burada Anubis, bana güzel Anubisler üretin. I'm a good boy. I'm a good boy. Evet, Guild Chest geldi. Şimdi Guild Chest yani hiç söylediği gibi değil. Diğer kasaları göremiyorum buradan. Ama buraya bıraktığım şeyler ortak kasaya mı gidiyor? Nereye gidiyor mesela? Yoksa buraya koyduğumuz şeyler her yerden mi ulaşılıyor? Guild Chest'i anlayamadık. A chest that can instantly send and receive items subspace. The item inside are shared across all bases where it is placed. Nereye konulursa diğer tüm base'lerle ilişkisi olur diyor bunun diyor. Ya acaba öyle mi yani gerçekten de? Ve bunu her base'e yapmamız lazım mı mesela? Buraya da yapalım bir tane. Var ya bazen hadi Anubisler. Size güzel Anubis kardeşler gelecek ama size gelecek güzelliklerden daha çok korkunç Jormuntides'lar üreteceğiz birazdan. Evet, Guild Chest'i yaptık, tamam, aynen. Diğer base'lerden de buna ulaşabiliyorum. Eyvallah, ama ben peki buna neler koymalıyım? Yani o zaman ben buradaki kaynak yapımı değiştirip buna mı entegre edeceğim? Ne olacak? Bu da sınırlı sayıda biraz. Anladım ama bir takım ortak şeyleri buraya koyup mesela o derdimizden kurtulabiliriz. İşte şöyle mesela dokuz bin dokuz yüz bu, dokuz işte ne bileyim bu fiber olsun, karbon fiber de olsun, polimer de, bu da, bu da, nail, çimento, bu tarz şeylere ortak alanlardan mesela ulaşabilelim. Mesela yani. Tak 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 tak. Bu şekilde bir düzenleme herkesin işine yarar mı? Bence iyi oldu. Hiç fena değil, hiç fena değil. Sizin pastanız yok. Sizin de yapacağınız çok iş var ama pasta vermedik. Yapamıyorsunuz. Size de güzel Word yapacaktık. Pastasızlık bizi yordu. Şimdi şuraya da gelmişken iş verelim. Bolca pal metal ingot'a ihtiyacımız var artık. Sana da kindling lazım. Oğlum burası elektrikli ya peki. Baba. Ay evet. İyi çalışan getireceğim, merak etmeyin. Şimdilik siz idare edin. Tamam peki. <clears throat> Yine bizim buradaki jeneratördeki elektrik sıkıntıya giriyor mu mesela? Onu da bir görelim. Çalışmaya başlamış. Burada elektriksel bir sıkıntımız var mı abi? Sen tek başına gücün yetmesi lazım senin. Olmadı iki tane elektrikçi koyacağız yani. Gayet güzel gidiyor. Hemen bir pasta sorunumuzu hızlı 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 tüm sorunlarımızı çözmek lazım. Gold durumumuz neredeydi? Burada burada mıydı bizim goldlar? Şimdi para almak istiyorum yine yumurta için. Rezil olmayalım ya. Paramız var ya. Kalmamış galiba. Tüm paralarımız. Tüm paralar nerede ola ki? Burada biraz para var, tamam. Hemen bana aşağı köyden bir yumurta verin çocuğum. Selam. Sana iyi para kazandırdım çocuk. İtiraf et. Az ver ya. Ver bir bin tane ver, bizi uğraştırma ya. Neyse, wheat pahalı, hadi wheat'i buradan almayayım. Ama biraz da alayım ya. Bu sefer de wheatsiz kalacağız. Şöyle Az bir şey de Wits buradan çözeyim şöyle bir yirmi binlik falan. Eyvallah müdür. Eyvallah evlat, eyvallah. Şimdi sizden çok hızlı kek üretmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü keki biraz da yavaş da üretiyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitmiyor. yedi tane üretebiliriz. Var mı buralarda? Bunların da az kalmış. Çıkarttırabiliriz şöyle. Level'ınız da artıyor mu çocuklar? Biraz da level da kasın. Buradaki pastayla ilgili yine eksiklik nereden geliyor? Zor. Evet, unumuz yok gibi. Çok çabuk yorulup gidiyorsunuz abi. Bir tane pasta yapıyorsun, dinlenmeye gidiyorsun. Bu şekilde sorun yok. Yine böyle işe yaramıyor ama size de gönderip duralım. Siz de bir çalışın. Burada şimdi base'lerimizde bir takım eksikler vardı. Birazcık da onları da yapalım. İki tane dinlenme tesisi herhalde yetiyor. Yatak yeterince yatak var. Bir pal eksik. Pal de yani belki de çiftlik sayısını mı art? Evet, geldi bunlar. Çıktı. En azından işkolik ve workaholic ve work slave, bunlar da Allah bereket versin dediğimiz seviyede. Çok da fazlasına ihtiyacımız yoksa abi, yeterli da bize yeter. Şimdi Wordash'a harcayalım şu kekleri de. Bilmiyorum da yani bizden bile bir tık kırpabilirim. Sonuçta kaç tane işçi, yani ateşçiye ihtiyacım? altı tane alevci bana yeter. Hemen şu base'dekine de yumurtaları koyalım. Ya şu anda biraz base'den çıkamaz oldum. Bu breeding süreci bana üç bölümdür base'de takılmama sebep oldu. Oradan oraya gidiyorum, oradan onu dolduruyorum. Ayrı iniyorum, bir şey yapıyorum falan. Hadi verin bana bir yumurta. İlk yumurtayı alayım. İki erkek. Lan siz iki erkeksiniz, o yüzden yaş yapamıyorsunuz bu işi desin. İki erkek koymuşsun abi biz. O yüzden süreç ilerlemiyor bizde diye boş boş takılıyorsunuz base'de ya günlerde. Zaten hadi yumurtanız yoktu diye ben Artisan Infinite Stamina ne güzel bir combo yapmışım ama düzgün bir T-Fant'ımız bile yok. O kadar uğraştı. Bir tane iyi T-Fant çıkmaz mı? Bir tane iyi infant vereceksin ya. O kadar zor olmamalı. Ay ay. O zaman gidelim. Infant almaya arkadaşlar. Söndürmüşüz feneri salaş bir balıkçı da. Ben gideyim şöyle bir, bir level daha atlatabiliyoruz tabii. Tamam. Silah fabrikamızı da düzeltecektik. Ne gerekiyor? on tane cırcit, cırcit, on cırcit içinde Pure Quartz. Şimdi ben Pure Quartz mı toplayayım? Yoksa gideyim de T-Fant mı alayım yine? T-Fant'lar sanki şu çevredeydi. Yine bir bakalım şöyle. T-Fant'lar hangi bölgededir? Evet değerli arkadaşlarım. T-Fant'lar işte burada. T-Fant, T-Fant. Burası daha kalabalık gibi. Which one'a gitsek burada vardır T-Fant'lar. Buralarda var diyor. Buralarda, buralarda. Şurası sanki daha düz ayak. Şuraya gidelim. Burada daha mı kalabalık? Buraya gidelim. Bilemedim. Bilemedim hangi. Şuraya gidelim ha. T-Fant. Celebrimbor senden de alacağım oğlum. Senin de yine ihtiyacım. Sen de bizi mutlu et. Şuralarda lamaca. Ne yapıyorsunuz la? Çocuk. Early body istemiyoruz. Evet bakın T-Fant'ları ve Celeray'ları haritanın bu bölgesinde toplayabilirsiniz. Aslında bak ikisini bir toplamak için güzelmiş burası. Bize bir tane düzgün lazım. Bir tane düzgün gelse yeter. Penguenleri menguenleri de alalım. Lazım olur. Ne kadar güzel değil mi ya? Böyle yüksek level'da bunları böyle sarı topla farmlamak. Pıtı pıtı. Bayağı dört özellikle bulduk. Çocuklardan biz yeterince toplamış mıydık? Bunlardan da alalım. Bazı şeyler bunlarla da birleştirince oluyor. İyi bak şeyini de bitirmemişiz. Şimdi ekstra X P bonusu aldığımız.
Bu bölge güzelmiş bak. Burly body, burly body. Arkadaşlar bize çalışkan insanlar lazım. Çalışkan holiganlara ihtiyacımız yok lütfen. Çırba. Buralarda beri tarlası. Her yerde beriler var oyunun başında. Beri ihtiyacınızı karşılamak için. Oh çok güzel. Bak ne güzel suda eğlenirler. Ne güzel hayvanlar suda eğlenir. Suda takılır, suda yüzür. Ben benimle angaje olmayın çocuklar. Sizi öldürmek istedim. Benim derdim T-Fund'larla. Bir T-Fund koleksiyonu yapıyorum. Evet, bir tane artisan bulduk. Allah rızası için bulduk bir tane artisan. Bir tane de şöyle work slave falan bulsak. Bunların tabii erkek kız da olması da fark. Ya bu arada kaynak ihtiyacım yok bile neredeyse. Ama yani oyunun sonuna kadar kafam rahat etsin diye o açıkçası böyle manyaklıkla uğraşıyorum ya şu an. Best'in best'ini yapmaya çalışıyorum. Halbuki yani şu an oldukları kadar da yeterler. Aha bir şey düşüyor. Aha görüyorum. Bakın bakın düşüyor nasıl. Bakın bakın. Bakın bakın düşüyor. Lan o yukarı mı düştü? Ve kuşumuz yok. Bir şaka mı? Bir meteorun peşine mi düşeceğiz ya bu yaştan? Düzgün bir çikipi de gelse iyi olur ha. İyi yumurtlamıyor bizim çikipiler arkadaşlar. İyi yumurtlayan bir çikipiye para veririm. İşkolik bir çikipi bul. T-Fund bir şey dersin. T-Fund'lar uyudu ve göremiyor muyuz? Siz de creepy'siniz. Yani size de yani. Aha, hiçbir zaman zaten iyi bir nişancı olmuyor. Combat. Combat da çok güzel oyun başı yayınlarından severim. Oho gel bak. Arkadaşım buraları kaynıyor olması lazım. Ama galiba gece edemiyoruz gibi. Fantlar falan hiç çünkü yani bir tane bile mi görmeyiz? Bir tane bile görmeyiz. Belki de gece. Bence bunlar gece gözükmeyen kardeş. Baba edelim. Sabah ola hayır ola. Burada bitenlere bir bakalım. Çalış. Anubis'e ihtiyacımız var. Anubis kıymet. Sonra da savaşçı olanımla bunların hepsinin özünü birleştirip savaşçı olanımın level'ını arttırı da öyle kullan. Ee, bir de şöyle bir şey yapacak bu base'de. Şu arkadaşın yanına bir T-Fund verecek. Bu erkekti bize bayan. Aslında bu arada ya bunu ya bunu kullan. Mesela bunun yanına artisan da verelim. Ziyade erkek artı T-Fund lazım. Hadi sana en azından serin daş kafa. İleride savaş. Bir tane de artisan lan o da artı. Biz en iyisi infinite staminalı. Sen de bayan. Yine olduramadı. En azından ulan Lucky'sini mi alsak? Lucky'sini alabilir. Ama Shabby çöp. Brittle'da çöp. Aslında Brittle'da Shabby'si problem değil. Evet. Şöyle yapalım. Kaldıralım. Lucky'yi koyalım. Buradan da az önce. Ulan sen de kız. Ulan ben senin anan mıyım? Al Lucky'ni de başına çal be. En azından hızlı Anubisler de özellikleri o. Hayır bari bir tane workaholic falan bul. Okey, bir bunları bir seviştirelim. Bunları bir seviştirelim de abla. Ge bir tur daha gideriz T-Fund toplamaya şimdi. Bir tur daha gideriz. Hayır, Verdash'ı iyiden oluşturursam sonrasını da çözeriz şimdi. Verdash çok temel olduğu için bir başlayın çalış. Sonra konuşalım. Tamam, ben de o arada size daha kaliteli bir arkadaş. Bunu ortadan kaldıralım hocam. Gereksiz yere arkadaşlar burayı ee, çok ağır. Hmm. Baksana aslında şunlar da şunları mı çift? Bu ikisini de mi çiftleştir? Bak ben bu ikisini de çiftleştir. Yapalım onu. Artisan bir de Remarkable Craftsmanship ikisiyle de güzel tight'lar yapabiliriz. Gerek var mı? Yok. Neden yapmayalım ki, yapalım. Artisan artı Swift. Bu arkadaş da çok iyi. Buna da bir tane aslında erkek bulsak ama works uçan bir şey ver. Polaris. Bunlar legendary. Bu arkadaşın breeding şeyine bakabilirdik. Bana verimli ama ondan önce. Breeding Calcutta. Breeding üç.
Faleris. Güzel de bir Faleris yapalım kendimize. Peki bizde düzgün bir Vanvrim var mıydı? Neredesiniz? Şöyle runner özelliği olan bir Vanvrim'imizin olma ihtimali nedir? Yok. Hard skin güzelmiş ama şuradan da başka bizde yok diye düşünüyorum. Okey. yüz bin üç şu yanında yazanlar ne acaba? Hızı mı? Başka bir şey mi? Neyse. Biz yine de bir Ragna Hawk bari azıcık özellik Suzaku ile devam edelim. Deminden şimdiye geldik. Ben diyorum bir tane en azından yumurtayı alalım. Bir an önce çıksın ki belki iki tane güzel verdaş çıkar. O verdaşta verdaş çiftleştirme şekli yaparız. Bir de ben buraya gelmişken şeye bakacaktım kardeş. Ha, artıdan yapabiliyor muyuz'a bakacaktım. Yok baba. Hemen pickaxe'lerimizi ve baltalarımızı yenileyelim. Pal Metal Pickaxe'e geçiş. Ondan sonra bir tane de balta yapalım. Kullanmıyoruz ama hani üstümüzde neden olmasın ki? Olmaması için bir neden yok çünkü. Peki bir de e, şu arkadaş için o bambaşka bir olay lazım ona. Ha bak, Palladium Fragment bire yirmi iki diyor. Ha, şimdi merak ettiğim konu buydu aslında. bire yirmi iki diyor mesela ama aslında burada her şey var. Ha yok, kalmadı. Hızlıca yanıldım. Başka bize ne için Palladium lazımdı? Palladium hazır gelmişken yapacağımız başka bir şey var mıydı? Production line'da bir şey var mı? Tamam, bunu için ne lazım biliyoruz. Ondan hallet. Buralardaki şeylere ihtiyacım. Mutfağımız yok. Aa hadi mutfağı da elektrik çözelim artık. Hastalarında daha hızlı olması. Ama o zaman diğer base'e de bir elektrikçi koymamız gerekecek. Elektrikten bol neyimiz var. Hadi mutfakları da yenileyelim çocuklar. Ama Circit'i burada bıraktık. Bizim bir an önce kuarts görevine daha fazla oyalanmadan. Hatta var ya şeyi falan salıyorum. T-Fund kovalamayı bırakıyorum. Daha iyisine de gerek yok T-Fund. Buraya yapın. Siz orada dalganızda bakın. Siz burada yapacağınızı yapın. Sen bana ver. Alalım hemen oradan Circit'imizi. Circit board'umuzu alalım. Buraya koyalım. Sonra da kuarts toplamaya gidelim. Daha var ya, aklımda bir şey daha var. Biraz dikkat dikkat dağınıklığı var bende, kusura bakmayın. Hemen dikkatim dağılıyor. Şimdi dikkatim dağıldı mesela başka bir şeye giderken şimdi başka bir şeye gidiyorum. Çünkü aklıma bir şey geldi. Buraya şeyinden yapma. elli refine alıp geleceğiz. Allah. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? elli demiyoruz. Kendimizi dikkat dağınıklığımızla beraber bırakarak. Sizde hazır kovalınız varken bundan üreti yok zaten. Onu aldık. Hadi gelelim şurada mutfağımızı tekrar yapalım. Hadi onu biz sen de şunu hallet. Bir, bir el at oraya. Ha, bir de burada bize elbette ki elektrik üretimi ihtiyacı doğacak. Elektrik çubuğu. Aa, o teknolojiyi ben açmadım. Elektrikli organ lazım. Organ, morgan bu işler. Burada bak bir düzen yapmıştım ama galiba bu düzenden vazgeçeceğiz. Şöyle organ morgan işlerini ortak klasöre almak lazım. Belinize kuvvet, devam edin. Belinize kuvvet yiğidim. Yiğidim belinize kuvvet. Yani de elektrik üretici de koyalım da buraya. Ne olur? Ne de olur. Orada onu üretelim. Ben de hemen şu base'e bir tane Nikolaçis koyayım. Orserk. Orserk gel o. Ha, bir oğlum ne Orserk'i? Diğer base'deki şeyden de vazgeç. Bu arkadaş çünkü gece de çalışıyordu. Şöyle ne görevsel şeyleri de dağıtalım. Sen bir kere o işi yapmıyorsun. Yapma kardeşim. Aynen. Siz Aynen. Siz aynen. Siz de mining yapmayın. Hadi taşımacılık da yapabilir. Beacon hava yolları. Okey. Gayet okey. Ben sana onu da getireceğim. Okey. Okey. Daha verimli yapıyor musun? Daha az kaynakla mı? Peki. Sana da artı falan da filan da. Tamam, bence artık yeterli. Jormuntide'a ulaşmış, ulaşmışızdır biliyor musun? Bence bize bolca Anubis lazım. Ya da şunu da koyalım. Evet. <clears throat> Gayet iyiyiz. Peki. Durumlar nedir? Hepsi dolu mu? Ay, güzel gidiyor, güzel gidiyor. Hadi bir de uyuyalım. Yalnız ne kadar hızlı kek gördünüz. Yumurtam var, güzel. Ver ya, weediniz de çok pahalı abla da. Muhtacız yani. Pahalı da. Evet. Arkadaşlar da bayağı hızlı tohumluyor. Yani daha koymamızla arkadaşların harcaması. Şimdi ne kalmıştı geriye? Oo, paramız kalmadı bu arada. Bayağı sağlam para ezdik ha. Süreçleri hızlandıracağız diye. Şu arkadaşların görevi bitti mi? Ona da bir ufak. Bunlar da hızlı level falan da alıyorlardır diye düşünüyorum gönderdiğim. Peki. Hadi kuarts toplamaya. Üstümün doluluğu nasıl? Şöyle yapalım. Ağırlık yapmıyor. Kalabilir. Sizi satarım ben bir ara. Dursun şimdi. Ah bıcı bıcı leblebici. Wow. Wow. Oh, damn. Damn. Şimdi biz burada mı bulmuştuk? Sanki bu çevrede bulmuş. Pure Quartz nerede bulunur arkadaşlar? Savaşmamız gerek. Öyle kuru kuru olmaz. Oo, dağ golemi. Peki ejderimin tadına baktın mı? Şimdi bir baktın gibi oldu. Aynen. Benim ejderim güzel saplar. Hop, öldürme. Oğlum senin de ayarın yok. Bir noktada durman gerekiyordu. Neyse. Canın sağ olsun. Or gibi. Vuralım yani. İstemeyik. İstemez yük agam. İstemez. Tepelere. Dağları tepeleri aşalım. Parıltılı taşlar arayalım. Niyetim sizinle angaje olmak değil arkadaşlar. Niyetim buralarda güzel kuartslar. Sizinle bir, bir ufak hadi angaje olacağım sizinle. Tamam. İçeri girebilirsin. Bunları artık alabiliriz. Hadi yaparsınız oğlum. Bunlar da exp'tir yani. Bunları da boş geçmemek lazım. Exp'tir. Aa, sen gereksizsin. Aa, mermim kalmadı. Bunu unutuyoruz. Ve ele aktarınca. Oğlum of, ne kadar çok vuruyorsunuz. Siz gerçekten ayarınız yani yüzleşmeyecek. Bir şey değil mi? Fantazi aramayalım. Map'ten bakalım. Map'ten bakamıyorum. Bunlar düz oraya. Yine. Evet, böyle özel kutuları da bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Ateşli kutular nasıl açılır? Ateşli ya da farklı elementlere sahip. O elementin Pokemon'u. Quartz arıyorum. Gören söylesin. Pure Quartz olsa. Onlar Pure Quartz mı lan? Evet, Pure Quartz. İşte Pure Quartz bulduk. Tam olarak haritanın neresinde olduğunu da göstereceğim. Şimdi sizlere haritanın burasında bakın şurada bir dağ var. Hemen buraya da markerımızı koyuyoruz. Burada Pure Quartz var. Da buraya geleceğiz. Anubis'imizi çıkartacağız. Başlayacağız kazmaya. Oğlum sen Anubis'in, bana yardım et. Şimdi orada kaldı. Biliyor musun? Çocuğun da aklı orada kaldı. Agresif. Şimdi bana yardım edebilir misin artık? Sen on yedi on yedi vuruyorsun ama bu şekilde yardımcı olamıyorsun gibi oldu sanki. Biz de ağırlaştık. Ve hemen bir base. Lezzetli çipet. Bence biz buraya bir base kuralım. Diğer base'i patlatmamız gerek. Şimdi buraya e, artık buraya da bir şey kuralım. Böyle olmadan böyle tane ile Pure Quartz taşıyamayız. Farklı bir eyvallah. Koal mual var, tamamlar boş. He, sıkıntımız var. Koal, koala ara verelim ha. Şart değil. Yani belki de koal yeterlidir bize artık. Belki de artık yeterince diğer de yine gelir buraya. İşini hallederiz. Gerçekten şöyle fast göreviniz bitecekti ama onlar gitti, onlar gitti. He he kapışın he aynı. Ya da neyse hadi sizi şöyle bir haşlayayım ben. Üfle oğlum. Oğlum üfle.
Sen biraz yavaşsın ama ya. Bu çocuk sanki daha mı hızlı dövüyor? Bir bakayım. Burada bir yerde de. Pardon. Pardon. Derin bambu ormanı. Bu işi şimdi tekrar o dağa çıkıp o dağa bu dağa orada pure quartzlarımız ara ara gider falan. En azından ikileri topla işimize yarar. Seviyoruz uçmayı. Böyle planlamamıştık. Hayal ettiğimler var. Tahmin ettikler de olmuyor. Tek tekle. Evet, hemen yapalım. Hemen saldıralım. Allah. Kırın ben diğer base'e. Evden eve nakliyat. Seri Pure Quartz toplama operasyonu. Bakın hemen aktarıyoruz. Buraya küçük bir base inşa ediyoruz. Pure Quartz toplama taktiği. Geldik. Küçük Pure Quartz'ımız, ay şey, küçük bir base'imizi buraya Pure Quartz'ların arasına inşa ettik. Tüm miner'cıları bir saldık abi buraya. on dokuz tane madenciyi, on dokuz madenci kölemi burada işe koydum. Ormor da var, ne yapalım, meclisini al abim. Oh, toplayın. Ama hemen de yoruldu. Hemen de yatışa geçmişler ama hızlı çalıştı. Yerden bakın seri nasıl, ameleler seri nasıl çalışır. Hepsine bir saldım, buradaki tüm Pure Quartz madenini tekte topladı. Yatağımıza da gidip bir yatalım. En azından bir grup Pure Quartz işini çözdük. Şu base'deki işi bir halledelim. Arkadaşların toplayacağı bir şey kalmamış. Aferin oğlum size. Hadi yerinize geri gidebilirsiniz. Siz vazifenizi yaptınız. Siz üstünüze düşeni yaptınız. Aferin. Dümdüz ettiler anı. Buraya gelelim. Tekrar basemize. Hemen bunları fırına verelim. Çocuklar, Pure Quartz'larımızı aldığımıza göre basın abi, üretin. Zımbırtıları bin sekiz yüz. Daha seksen dörtte bir ömür sürer lan. Bu adam var. Bir tane de madenci arkadaşlar şuraya bir şurada çalışırsa seviniriz. Pal Station. Görevi hemen da ha. Oh oh, verdaş yumurtalarımız da hazır. Kek geliyor, kek geliyor. Hiç hiç dert etmeyin. Kekiniz gelecek. Ben kekinizi çözeceğim şimdi. Ama bak orada Pure Quartz'ı çözdük. Geldik buraya. O arada yumurtalarımız çıktı. Yumurta işini çözdük. Ay yanlış yere geldik. O on üç tane kekimiz çıktı. Bu arada yemek işini de çözelim. En iyisi on bir tane bundan çözelim. Sende durum ne çocuk? Ya bu kadar wheat var. Bizim burada çalışan Verdaş'ı. O yüzden verin bakalım bana. Herkes bir derdinden bahsediyor. E işte yani daha iyilerini bekliyorum. Tight'lardan ikiliyi birleştir. Birazcık daha, biraz daha çaba istiyorum sizden. Kötü. Çok iyi. Böyle bir şey lazım. İdare eder. Mini mini birler, çalışkan ikiler. Başla da hemen burada vakit harcarken şu arkada. Devam. Harikası hala buranın işi. Aferin. Hemen diğer yemek türlerine geçelim. Olay bu. Yumurtalara bakalım. İyi gidiyorsun. Ama daha iyi Anubisler bekliyorum yani. Bir şey diyeceğim. Daha iyi Anubisler bekliyorum. Bunda da bir bakalım değişikliğe gitmek. Yeni gelen arkadaşlarla daha faydalı. Aslında bayağı güzelsin. Sen zaten hatta ne bayağı güzel. Sen zaten kralsın. Sen de bayağı iyisin oğlum. Sizden nasıl böyle gerizekalı engelli çocuklar çıktığını ben anlamadım. Neyse. Belki onlar eski koyduklarımdır. Biz de aslında fena değil. Bakayım belki daha iyi. Şundan bir tane daha varsa sizlere gelelim. Böyle daha işte diğer kafa karıştırıcı faktörlere ihtiyaç.
Özellikler
Yani Burly Body de işte hani çıkarsa ortalığı karıştır. Böyle iyiymiş. Sen Şuraya bir destek olsan hızlı bitse burada oyalanabilir. Sürekli bu ikisini plantliyorsun. Da hard. O yüzden buraya vakit ayırmıyor. Problemi çözdük. Neyse şu Verdaşlardan artık bir şeyler çıksa da. Verdaş çıkmış. Ver bana güzel bir Verdaş kardeşim. İlkinden daha böyle temiz. Güzel güzel. Oh oh. İşte aradığımız kahramanlar ve cengaverler tam olarak bunlar. İşte buna noktayı koyduk. Artık Angala, yani sen dangalak sayılmazsın ama görece sayılırsın. De artık eleyelim ve gerçek kaliteyi yerleş. Gerçek kaliteyi bir yerleştirelim ha. Sen saygıyı hak ediyorsun. Canına bile o. Sen de iyisin aslında. Sen de iyisin. Ama daha iyileri var ya. Bir de artisanınız olaymış. Artisanınızın olmaması tatsız size. Bir tane de artisan. Düşünsene. Bir de artisanı olsa şunun mesela heated body yerine artisanı olsa çılgın. Sen de güzelsin. Senin de en azından bir tane de bu work slave, work slave bir şeyler. Serenity iyi çalış. Buraya en güçlülerini koyalım. En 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 iyilerini. En en iyilerini buraya koymayalım. Önce en en iyilerini koymak için burada fırın var ya. Daha önemli. Daha yani fırın sayısı burada arttırılabilir bile. Daha arttırdım. Bir anda arttırdım. Şu şey işini çözelim ya, dur. Bunu ver. Artık bu da geldiğine göre. Artık madem bu da geldi. Şimdi abi vallahi bu dikkat dağınık ya, hayatta kalır.
Oğlum.
Bu kadarcık bundan üret. Sıkıntı yok. Seni de ama durdurmamız gerek. Sen de şöyle mesela iki tane üret. Kalanı üret.
Burada
Kalın. Size bir tane de üç tane de adam ve adam vereceğim. Adam gibi.
o
Boktan. Jordan Burden. Jordan Burden. Çıkan bir harikaydın.
sen
Workaholic Sanity düşmesi çılgında. Yani bir artisan kadar iyi bile değilsiniz aslında. Bizim burada full Serenity şeylerden kullanma. on yani kırk ve on beş. Onun yerine direkt yetmiş beş. Bu daha iyi. Direkt koy yet. Tamam, burada bu güzel oldu. Şimdi şöyle kötü Anubis'lerdendiniz. Biz şuraya da kaliteli biraz Anubis atayalım. Biz artisan vereceğiz buraya. Bunların çok ekstra bir numarası yok maalesef. Şöyle artisan work slave, artisan work, artisan work slave, artisan work slave. Tamam, dört tane de artisan work slave buraya atadık. Sucularımız fena değildi ama bakalım başka daha iyi sucum var mıydı? Remarkable bayağı iyi. yüzde elli altı, yüzde elli work. Sucular öyle devam etsin. Miningcilerimiz zaten iyiydi. Elektrikçimiz tırttı. Bunun yerine hemen ne yapıyordu? Ha, sanity drop slower'dı. Bu F soydu. Bunda hiç sanity düşmüyordu ama şey yok. Workaholic, artisan workaholic öyle olsa ya. Immovable workaholic bir tane de artisanı olsaymış bunun. Ay, bunların da şeylerini çözeriz.
İşte
Bununla artisanlı ha var. Şununla bakayım şunun çocuğundan bu ikisi evet güzel olur bak. Şu ikisini bir favorileyelim. Bu arkadaşları biz bir çiftleştirelim. Bunlardan güzel bir şey çıkar. Tamam. Hmm. Güzel mi? Sizin aslında mining yapmanıza bir tık ihtiyacımız var. Ne zaman istersen. Her zaman bölebilirim. Siz sadece zaten mining yapın demiştik. Siz hem amelilik hem mining yapabilirsiniz. Yeri geldiğiniz elbette. Onları yapın. Sen kargo taşıma. Sen elektriğini üret. Burası okey. Hadi şunlara adam atayalım. Bam. En kralı kralı da sucu sen zaten. Burada çalışıyorsun. Power generator sen varsın. Size kimseye sabitlemeye gerek yok. Siz şöyle sabitlenin. Buna da çok ihtiyaç da yok ama buraya birini atamak mı gerek?
yok.
Buraya birini mi atamak? Mesela sen neyse. Haydi yumurtalarımızı açıyoruz. Yine bir yumurta açma heyecanı. Artisan geldi. Kutu açılışı gibi ya, yemin ediyorum şu yumurta çatlat. Bunların hangi planting'de çalışacağını karar veremiyoruz. Sistemi bozuyor. Size buraya başka kişiler.
Evet, kutu açılışımız gerçekleşiyor. Remarkable boktan. Hadi yavrum bana güzel bir tane. Aa, burada oğlum ikinizden bu kadar kötü. Sakat doğmuş resmen ya. Bu yine idare eder. Ama yani yeterli değil. Artisan yok, bir şey yok. Ee, şimdi bize bir yatak daha. Senalar oldu. Yerleştirelim hemen ortalarımızı buraya. Tamam, daha fazla bu arada Jormuntide daha fazla istemeyeceğim gibi. Şu son bir iki tane daha çıksın. Artık olanlarla idare ederiz. Yeter. Biraz yavaş çıkacak. Şuraya da bir, bir ateş koyamadık be. Ha, bir ısıt. Şuraya bir elektrikli ısıtıcı yapamadık. Şimdi bu arada wheat işimiz sıkıntıdaydı. Gerçekten wheat'te çalışanımız yoktu. Şimdi en azından bak şu çocuk toplamaya başladı. Ya. Resmen başa belaydı. Yani şimdi o işimiz bir tık çözülecek. Bunun çözülmesiyle belki biraz işte pasta hızını bir arttırırız. Ver yemekçi bırakma.
Yemek pişirici.
Bir tane de yumurta sanki eksik. İkişerden artık yetişmeye çalış yani. Ne yapayım ben? Neydi? Workaholic Work Slave dense şey demiş. Şuradan bir tane daha doğuramıyorsunuz be çocuklar. Doğuramıyorsunuz. Çabuk mu? Evet sevgili dostlar. Bayağı iyi şeyler yaptık bu bölümde. Yine base operasyonumuz epey dengeye soktuk. Bu sefer artık güzel Jormuntide Anubislerimiz olduğu için artık birbirleriyle çiftleştirip daha e, perfect versiyonlarını bir dakika sonra da, yani bir sonraki bölüme de şunların kutu açılıp başlarız diye düşünüyorum. O yüzden haydi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen beğenin, yorum atın, abone olun. Zaten az izleyicimiz var. Bak bu kadar güzel Palworld oynuyoruz. Türkçe içerik. Biraz desteklerinizi de bekliyoruz açıkçası. Yalan olmasın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Baş baş.